Yasemin, bir şey soracağım ben sana. Hmm. Sen böyle dediğine göre kesin benim böyle sinirleneceğim bir şey soracaksın, sor. Ne alakası var ya? <laughs> Oğlum sen hikayeye böyle bodoslama giriyorsun. Şimdi girmediğine göre bir şey var. Anlat bakayım, ne var? Şirin. Hı. Sen merak mı ettin Şirin'i? Saçmalama kızım ne alakası? <laughs> Niye? Güzel kız, zeki. E yakında doktor da olacak. Sen beni mi kıskandın? <laughs> Niye kıskanayım ben seni ya? <laughs> Kıskandım lan ne var? Kıskanabilirim, kadınım ben. Kıskanabilirim. Kıskanç bir kadın Tekrar etmesene şunu. Cık, ne kadar kalacak Şirin burada? Allah Allah ne bileyim. Ankara'da okulu var herhalde gider birkaç güne. Hani Yasemin şimdi bir yandan Üzeyir amca bir yandan Şirin bana bir dallaklık geldi artık. Ne diyorsun oğlum sen? Birisi kuzenim birisi babam. Hayır fazla geldiysek toplanıp gidelim yani. Onu mı diyorum ben Yasemin? Kız dün kafamı yardı bugün evi yaktı. Ha, kazaydı onlar. E, tamam bu kazalar öyle devam edecek. Sinceden bir hayat sigortası falan başlatayım ben. Ha. Hayır yani Üzeyir amcanın başımın üstünde yeri var. Seviyoruz adamı falan filan da. Ya sevmiyor bu adam beni. Niye sevmiyor senin baban beni? Beni niye sevmiyor benim baban ya? Ay abartma sen. Niye abartmıyor? adam geldi. Şimdi yaşlı adam anlıyorum. Demir'i çeliğe benzetti. Bana çelik diyor. Tamam. Dedim ki adım Demir. Olsun diyor. Ben çeliği daha çok sevdim. Çelik değil ya. Ya bu ülkede bir tane çelik var. ...o da ateştedir, ateşte. Ay. <gülüyor> <gülüyor> Anneciğim. A a. Ya babacığım sen hala çay mı içiyorsun ya, Allah aşkına ya. Hah, Demir de gelmiş. <laughs> evet. Nedret ver bakayım şu kutuyu. Ya Üzeyir amca Allah aşkına ne geriyi vardı evde? Yani vallahi mahcup olurum ben şimdi böyle yok, olur mu? Uzak bileğini. Ben bakalım. Ne ben şey yapacağım? Rahat mı? Güzel değil mi? Güzel güzel. <laughs> yani sanki bir tık sıkılabilir gibi sanki ama çok güzel Üzeyir amca. Ben hemen bakayım gelim. çok güzel ama çok güzel. Bizim saat. Kızım elimiz boş mu gelseydik? Eh bu kadarını da yapalım bari. Zaten hiçbir şey yapamadık. <laughs> ne gerek vardı ya? Kızım ateşle ebatları aynı. Onun kolunu olursa ateşin de kolunu olur diye düşündüm ben. Damada bir saat takmadı demesinler. Dedirtmeyin. Güzel oldu. Bunu da seçmekle çok iyi yapmışız. Başta. Benim eksikler vardı. ve onları alıp geleyim hemen. Güzel değil mi? Demir Bey'e ayıp mı oldu? Keşke ona da bir tane alsaydık. Ne münasebet canım. Damat saati bu. Demir dur. Ya Demir dur. Dur, dursana. Ne demir ya? Çelik, ben niye duruyorum burada? Benim, benim durmalık bir mevzum var mı burada? Yok. Ya yemin ediyorum öyle saatten falan haberim yoktu benim. Ya kızım ne saati? Bana ne saatten, saatte değilim ben ya, ne saatindeyim ben? Ben bu olayı külliyen karşıyım Yasemin, istemiyorum. Ya sanki bilmiyormuşsun gibi. Ya biliyorum, bilmiyormuşum gibi bir şey biliyorum. <laughs> Ama bak Yasemin, şöyle bir şey var yani. Nereye gidecek bu olayın sonu? Ne, ne yapacağız biz? Ne olacak sonunda? Ya... Tamam saçma oldu saat falan biliyorum. Ama sen de yani bilmiyormuş gibi davran durma artık ya da. Ya biliyorum, bil, bil, bil. ama kendime yediremiyorum ya. Sen ne zaman bitecek? <laughs>